Ya hocam, annem babam yüzüne kilo alıyorum. Lütfen bana bir yardımcı olun ya.
Ya bana ne senin ailevi sorunlarından? Psikolog muyum ben amına? Günde 1500 kalori geçmiyorsun. Bir de bir saat yürüyüş yapıyorsun, bu kadar. Hadi.
Hocam vallahi ailevi problemlerim var. Lütfen bana yardımcı olun.
Ya bana ne senin ailevi problemlerinden?
Lütfen ya. Ya hocam.
Siktir git lan.
Hocam randevum vardı benim. Deminki olay neydi öyle ya?
Psikolog sanıyorlar beni, geliyorlar burada ailevi problemlerini falan anlatıyorlar. Adama niye 4000 kalori aldın diyorum, babam anamı aldatıyor diyor. Yedin mi yedin? Niye yedin beni ilgilendirmiyor.
Hocam benim de sorun biraz psikolojik aslında.
Ne senin sorunun?
Galiba yeme bozukluğu var bende.
Allah Allah. Nereden vardın o kanıya?
Bir ay boyunca hiçbir şey yemiyorum. Ay başı gelince bayır domuzu gibi tıkınıyorum.
Asgari ücretle mi çalışıyorsun sen?
Evet.
Tamam anlamam. Yeme bozukluğu değil o. Muhsin abi bu ne biçim beslenme şekli Allah aşkına ya. Sabah çoko krem yiyorsun. Öğlen 4 tane tereyağlı gözleme gömüyorsun. Akşam da kuyruk yağlı kuzu tandır emikliyorsun. Ne biçim beslenme şekli?
Ben bu yaşıma kadar böyle beslendim. Hiç de bir şey olmadı.
Aynen bir şey olmamış gördük. Demin tansiyonunu ölçerken ibre böyle fıldır fıldır dönüyordu Toyota Supra ibresi gibi. Diyet listesi yazacağım ben sana.
Bana öyle avokado, mavokado, saçma sapan şeyler yazma, yemem ha.
Tamam tamam.
Ne çabuk yazdın lan öyle.
Bizim standart liste ya. Herkes aynısını veriyorsun.
Bu ne lan? Pantolon balığı yazıyor lan burada.
Kantaron yağı, kantaron yağı, ne pantolon balığı. Allah Allah. Sen emin misin listeyi uyguladığına? 2 aydır gelip gidiyorsun, 105 kilosun hala.
Eminim hocam, harfiyen uyuyorum. Akşamları birinin yanına fıstık bile yemiyorum.
Lan sen bira mı içiyorsun akşamları?
Evet.
Kaç tane içiyorsun?
Vallahi 13-14 tane oluyor.
Lan bir kasa bira içiyor musun? Veremezsin tabii.
Allah Allah. Bira kilo mu aldırıyormuş ya?
Alkol yasak kardeşim. Böyle diyet mi yapılır? Alkolü yasaklıyorum sana.
Hocam ne olursunuz lütfen yapmayın. Bakın, bakın ne olursunuz sadece bira içeyim.
Yok, hayır, olmaz.
Ağzıma bir lokma ekmek sokmam.
Yok, alkolle diyet mi yapılır?
No, sadece bira hocam.
Yok, Ben seni ama temeyim.
Sadece bira.